Arkadaşlar bugün PS3 modelimize yazılım atacağız. Yani hem 80'lik hem 50'lik yazılım bu. Üstünde de belirtildiği gibi zaten 50-80 cc. Ama öncelikle şunu belirteyim, bu çok önemli. Şimdi bu beynimizde şurada bir kondansatör var. Yakınlaştır. Evet. Bir de bunun altında olanı var. Onu da şimdi göstereyim. Şu şekilde. Buna yazılım atılmıyor. Yani bunu gördüğünüzde kesinlikle yazılım cihazını bağlamayın. Yazılımı attığınız zaman beyni bozuyor. Bunu bir bırakalım kenara. Bazı modellerimizde var bu. Toplasak 100 tanedir. Neyse, şimdi yazılımı atmaya başlayalım. Öncelikle kontağımız kapalı olacak. Şimdi burada 4 tane bağlantı aparatı var. Kablosu var. Bizim bunlardan dörtlü pini kullanacağız. Karşıda dörtlü olduğu için. Şimdi şuradan bağlantı yerimizi, soketini çıkaralım, kapağını. Bunu buraya takıyoruz ama tam geçtiğinden emin olun. Şimdi şurada 3 sefer, 3-4 sefer ortalama bir ışık yanacak, mavi ışık. Bir de pompanın sesini dinleyin. Pompanın sesi durduğunda yazılım atılmıştır. Benzin pompasının. Şimdi kontağı açıyoruz. Attık. Pompanın sesi durdu. Kontağı kapattık. Soketleri ayırdık. Tapasını geri takıyoruz. Geri taktık. Yerine yerleştirelim şöyle şimdilik. Motorumuzu çalıştırıyoruz. Evet. Yazılımı şu an attı. Motorumuzda herhangi bir sorun yok. Kontağı kapatıyoruz. Bir de şunu da gösterelim. Aracımızda motor lambası yanıyorsa, örnek veriyorum şu lamba. Hatta onu yaktıralım. Bir şekilde yaktıralım. Deneyelim yaktırmayı. İnşallah yakar. Şu an yanıyor. Yerine taktık. Şu an arıza lambamız yanıyor. Gazı dibine kadar veriyoruz. Basıyoruz yani dibine kadar. Biraz bekliyoruz. 3 saniye falan. Sonra kontağımızı açıyoruz. Gazı bırakmıyoruz. Arıza lambasını silmek için yapılan işlem bu. Kontağımızı açtık. Pompanın sesi durasıya kadar gazı bırakmıyoruz. Durdu. Gazı bıraktık. Direkt marşa bastık. Aracımızın motor lambası silindi. PS3 modelimizi anlatacaklarım şu anlık bu kadar. Teşekkürler. Kolay gelsin.